Selamünaleyküm agalar. Jungle seçtim. A D C attı. Siz o zaman bir A D C videosu atalım. Şu an Kalista buff'lı. Ne içeriği? Porno içeriği kanka. Karşıda Akali var, B C var, Nocturne var.
Hainler cezalarını bulacak.
Sansürleriz seni kanka. Evet, free bir tane abone. Bakalım oynayabileceğiz mi acaba? Ürünler. Dev katili girelim. Yani kalsın böyle. Aslında Kalista bayağı mobil bir şampiyon. Bir iki kill bulabilirsek başta oyun bala bayağı kolay olacak. Burada tek yaptığım hata eşin ultisini arındır girmemek oldu ama bakalım.
Haritanın simetrik tarafındasın. Koridorların yerleri değişti. Wild Rift'e hoş geldin.
Nautilus'u pikleyelim bakalım.
Dönekler, yalancılar ve
İlk item duruma göre Runaan alacağım.
Minyonlar harekete geçti.
hepsinden nefret ediyorum.
Totemimizi de bıraktık. Sakin şampiyon halledecek.
Hiçbir şey bizi yolumuzdan döndüremez.
B C yok büyük ihtimalle. Oradaymış.
Şimdi
Arkadaşlar E skill'i böyle üstünde ok biriktirdiğiniz zaman, çektiğiniz zaman son vuruş etkisi yaratıyor.
nefretimizin son
Q'su ileri doğru, ileri doğru bir skill gönderiyor. İyi çektik. Şu an lane iyi gidiyor bizim için. Böyle eşe denedik ama B C hook'unu Nautilus'un tanklaması lazım.
Geber hain.
Nautilus'cum kaç ama. Şu an döveriz büyük bir ihtimalle zaten. Şöyle iyi çekeceğim.
Geber.
Arkadaki elektriği yiyebilirim aslında da. Lane'i hızlı pushlayıp
Şimdi.
şöyle bir tane sokup çekelim. Şu an saldırabiliriz aslında bir tık ama
İntikam günü yaklaşıyor.
bizim onlardan daha güçlü olmamız lazım şu an.
Şimdi.
N T kanka.
İnle.
Öldü bu zaten. Bir tane daha.
İlk kan döküldü.
Nice. Bu da ölür. Bariyerim var. Ona baitliyorum.
Rakip katledildi.
Nice. Bariyeri basmama gerek yoktu ama.
İkide iki. Takımından biri katledildi.
N T dedik hocam.
Bir rakibi katlettin.
Büyük bir ihtimal bana geliyor. Gelmiyormuş.
Takımından biri katledildi.
Şuraya hızlı pushlayıp base atacağım.
Geliyorum.
Şu an bayağı iyi durum. Şimdi aslında Runaan'la başlayabiliriz.
Hareketi geçtik bile.
Gold'umuzu iyice sıfırlayabilmek için. Daha doğrusu base'den çıkarken gold'u sıfırlamak bayağı iyi.
Rakip katledildi.
Önemli.
Durdurak bilmeyiz. Sakın af dilemeyim.
Aynen, wave'i burada tutmamız lazım. Daha iyi. Adamlar üstümüze gelmek zorunda kalacak. Ashe'in ultisi var işte, bir sıkıntı o.
Bize eşlik et.
Tut. Bu da olur.
Geliyorum.
Nautilus'u birazcık öldürttük galiba.
Biri katledildi.
Ama benim üstüme böyle koşarsan ölürsün kanka.
Rakip ikiledi.
Ölmezmiş.
Son nefesini verdin.
Neyse Gizet topladı onu.
Rakip katledildi.
Nice. Güzel kaçtı. Güzel flash. N T yapacak bir şey yok. Ashe ultisi de kule altı.
Bize nerede ihtiyaç varsa
Nautilus ultimiz olacak. otuz beş saniye benim ultim var. Bir güzel gameplay yapabiliriz bence.
Geri çekil.
Zaten Runa'nın bittikten sonra bayağı kolay olacak lane. Ashe bayağı kolay ölecek.
Takımından biri katledildi.
Şuraya bir tane totem bırakacağım. Çok kule altı oynuyorlar ya.
Rakip seriye bağlı. Geri çekil.
Lavuklar.
Rakip katledildi.
Niye böyleler lavukçuklar? Geri çekil bro, geri çekil.
Tehlike.
Acı çek. Davamıza
Genelde ben W açmayı sevmiyorum. Onun yerine E ve Q'yu vermek daha zevkli. Kanka ama kule altından çıkayım mı?
Bir rakibi katlettin.
Nice, kaçtık. Dönüp bir tane vurabilirim de.
Rakip katledildi. Son nefesini verdin.
Ulti attı yavşak ya. Ölür ama büyük bir ihtimal oradan çıkışı yok onun da. Bizim takım birazcık geri zekalı olduğu için yapacak bir şey yok. Ama kestiler.
Seriye bağladı.
Güzel. Fena değil durumumuz. Ama daha iyi oynayabiliriz. O hook'u yememem lazımdı mesela.
Aşağılık olamaz.
Yapacak bir şey yok. Ashe'ten gold olarak bayağı öndeyim şu an. Bir yedi yüz sekiz yüz gold kadar.
Geliyorum.
Yıkıl. Şimdi.
Rakip aman vermiyor.
Önde görsem bunları. Şöyle yapacağım. Bir tane bıraktım buraya.
Kalista.
Nautilus kardeş de bir tane hook tutsa yetecek zaten. B C biraz salak gibi. Eyvah. Flash atmayacağım şu an. Flash'lık bir şey.
Büyülü grup ve dağ ejderi ortaya çıktı.
Bir tane daha vurdum. Öldü, güzel.
Buraya kadar.
Tamam, güzel, onu dojladık.
Yaşadıklarımızı öğren.
Nautilus'u saldık içeri. Nautilus gir oğlum.
İnle.
Adam buralarda.
İhanetin açtığı yaralar asla kapanmaz.
Lan
Aman vermiyor.
güzel.
Bir rakibi katlettin.
Güzel.
Rakip katledildi. Geliyorum.
Ejderi al kanka sen. Alırsın ya büyük bir ihtimal.
Aptallığının kurbanı oldun.
Gelmeme gerek yok gibi. Kule almam daha iyi. Bana geliyor büyük bir ihtimal. Gelsin.
Buraya kadar.
Oo. Alamadık ha. Şuraya pushlayıp hemen base
Şimdi
Mükemmel.
atmam lazım. Bro. Orası lose yalnız.
İlk kule yerle bir oldu. Rakip katledildi.
Eşi dursam keserim büyük bir ihtimalle, hiç risk almayacağım. Şu an bayağı iyi durumdayım. Zed'in ölüp onu çaldırması kötü oldu birazcık ama yapacak bir şey yok.
hiçbir şey bizi yolumuzdan döndüremez.
Güzel, beni görmedi.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Direkt zaten Nautilus içime alacağım, başlatacağım maçı.
Bize eşlik.
Güzel. Kardeş. Onu yedim ama problem olmayacak.
Güven
Tutsa güzeldi bu arada, bayağı tatlıydı. Tamam, yapacak bir şey yok.
yaptıklarının sonuçlarına katlan. Cezan kesildi.
Red'i varsa Red'i hızlayalım. Yokmuş.
Rakip katledildi.
Mid'e bakalım bir.
Takımından biri katledildi. Geliyorum.
Bir vazife üstlendik.
Giderek. Tamam. Bu mal da olur aslında ama. Kuleyi alacağız.
Hiçbir şey ihanetten daha aşağılık.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Ah, bir tane hook tuttursa paşam. Güzel şeyler olacak ama. Öldü bu büyük ihtimal.
Cezan
Aman vermiyorsun.
Bu da ölür. Tut oğlum. Güzel dojladık.
İkide iki.
Bu da ölür.
Durdurulamıyorsun. Mükemmel. Üçte üç. Ezip geçiyorsun.
Ultisi yok deyip buna da oynadık. Çık içimden dostum.
Büyülü grup orta koridorda çağrıldı.
Rakip
Güzel.
Katledildi. Kule yıkıldı.
Eş zaten yukarıda. Bayağı iyi oynadık burayı. Bayağı tatlıydı.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Birazcık vurup kaçacağım, hatta direkt kaçıyorum.
Takımından biri katledildi.
Şaka yaptım. Şurada base'i koyabiliriz büyük bir ihtimalle. Üçüncü item ne almalıyım bunlara? Aslında bayağı kırılgan gibiler ama. Hmm. Bir aklın son alalım.
Durdurak bilmeyiz.
Amarant'a gerek var mı? Bence bundan devam edelim.
Geliyorum.
İntikam günü yaklaşıyor.
Bir C C yemezsem oynarım büyük bir ihtimalle.
Geliyorum.
Tut lan onu kanka. Helal. Ama
Rakip katledildi.
bu kardeş de ölsün. Ölmüyor mu? N T dedik hocam. Ama yakalarız bunu büyük ihtimal.
Rakip katledildi. Kendini aştın.
İçlerinden geçiyoruz ya direkt. Yanlış anlamayın, Master Elo yani.
Aptallığının
Kule yıkıldı.
Aslında direkt buradan çıkalım ya. Red'i falan duruyorsa Red'ini dızlayacağım.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Hızlı bir şekilde aynen duruyor.
Acı çek. Kendi düşen ağlamaz.
Burada base atabilirim. Nocturne ormanda hiçbir şey bulamayacak gittiği zaman.
İhanetin açtığı yaralar asla kapanmaz.
Bunu alıp bunu alıp devam edebiliriz. Gold'umuz zaten bayağı iyi durumda şu an. Ya oyun bitti benim için zaten.
Hüküm verildi.
Gel kanka. Güzel çık. Ama öldük galiba burada değil mi? Aynen.
Buraya kadar.
C C yedik, bayıldık direkt. Kötü olur bayağı. Güzel ama onlar da ölüyorlar.
Rakip katledildi. Takımından biri katledildi.
Güzel, biri daha gitti.
Rakip katledildi.
O Ambessa da ölürse bayağı tatlı olacak olay.
Seriye bağladı. İkide iki.
Oyun biter büyük bir ihtimal.
Merkeze, merkeze saldır. Merkeze saldır. Vermiyor. Merkeze saldır.
Biri midden gitmeyi tercih etse oyun aha salak sattı.
Durdurulamıyor. Merkeze saldır.
Buradan gitseler de bitirirlerdi. Bir kişi gitseydi biterdi şu anda oyun. Hiç böyle şeyler yaşamazdık, diyaloglar.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Olsun, en azından birazcık daha oynayalım.
Bir adımız vardı.
Problem yok. Buradan da Baron'a gidelim.
Barona saldır.
İnle.
Doğru konum alabilirsem zaten büyük bir ihtimalle
Yıkıl. Hiçbir şey ihanetten daha aşağılık olamaz.
taşırım yani orayı. Bak Ali kardeş. Toplan artık kanka. Davetiye mi vereyim size? Oo, Nautilus'a bak. Gel aşka gel.
Bize eşlik et.
Seni öldürtür müyüm ben?
Geber.
Tamam güzel, eş ultisi yok, yarrağı yediler.
Kanka beni kesemezsin be.
Bir rakibi katlettin.
O bir kere olur. Buradan devam edelim büyük bir ihtimal ben.
Ezip geçiyor.
Nice.
Mükemmel.
Oyun biter buradan arkadaşlar.
İkide iki.
Kim hayatta bilmiyorum.
Seriye bağladı.
Ambesa'ymış.
Bir rakibi katlettin.
İnşallah beni kesmeyi dener.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Denemiyor musun? Oo, deniyormuş. Benim yok ama çok da fark etmeyecek.
Kendini aştı.
Burada da oyun bitti arkadaşlar.
Katliam.
Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bir de yorum atarsanız random güzel olur. Hype skorunu da verirseniz tadından yenmez.
Zafer.
Güzel jungle oynayacaktık. A D C çıktı. Neye niyet neye kısmet deriz. Size hızlıdan bir skor tabelasını da göstereyim. Master on yedi damga olduk. Güzel. Bu aralar pek oynayamıyorum ama yapacak bir şey yok. Güzel. M V P'de olmuşuz. Şöyle hasar itemle şeyleri görüyorsunuz zaten. Hasar tablosunda gösterdik. Hoşça kalın. Bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.